Kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kadın kolları ve gençlik kollarımızın çok kıymetli mensupları, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli Genel Başkan Yardımcım, Yerel Yönetimler Başkanımız, şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Sakarya Teşkilatı olarak Sayın Başkanım, başkanlarım, her daim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yükünü alabilmek için mücadele eden teşkilatlarız. İnşallah şu süreçte de en güçlü teşkilat çalışmamızı gerçekleştiriyoruz. Her kapı bir gönül mottosuyla. Amacımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Sakarya'dan en güçlü destek veren illerin başında gelebilmek. Biz her zaman Cumhurbaşkanımız geldiğinde ifade eder, huzur bulduğum şehir Sakarya diye. Huzur bulduğu şehirden en güçlü desteği veren il olmak ve teşkilatlar olmak üzere tüm teşkilatlarımızla canı gönülden çalışıyoruz. Ben huzurlarınızda tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum özverileri için. Sayın Başkanım, sizlerin talimatlarınızla şu anda belediye başkanlarımıza yaptırdığımız programlar, vatandaş soruyor, başkan cevaplıyor. Sakarya'da 18.sini gerçekleştirdik dün akşam itibariyle. Gerçekten vatandaşlarımızın son derece interaktif bir toplantı olduğundan dolayı memnuniyetini görüyoruz. İnşallah bu programlarımıza da devam etmiş olacağız. Tekrardan Genel Başkan Yardımcılarımıza, şehrimize, partimize, teşkilatımıza geldikleri için hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Hepinizi tekrar saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Ben sözü Genel Başkan Yardımcımız, Seçim İşleri Başkanımız Sayın Ali İhsan Yavuz Başkanımıza bırakmak istiyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Çok kıymetli yerel yönetimler başkanımız ve yerel yönetimler başkan yardımcısı arkadaşlarımız, çok kıymetli il başkanımız, değerli milletvekillerimiz, çok kıymetli KEPEK başkanımız, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, çok gençlik kolları başkanlarımız ve kıymetli mensupları, çok kıymetli ak kadrolarımız, değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Ben de hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlarken Yerel Yönetimler Başkanımıza ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı arkadaşlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Tabi bu arada MKYK üyemiz de var aramızda. Onu da selamlamak istiyorum.
Aslında parti müthiş bir faaliyet ve hareket içinde. Herkes işin bir tarafından tutuyor ama Yerel Yönetimler Başkanlığı biriminin işi çok daha yoğun, çok daha elzem, çok daha önemli. Bu işin gereğini yapmak üzere yollarda Sayın Başkanımız, başkanlarımız, kendilerine muvaffakiyetler diliyorum. Allah muvaffakiyetler versin. Biz de Sakarya Teşkilatları olarak her birimiz, milletvekillerimizle, başkanlarımızla, teşkilatımızla işin bir ucundan en iyi nasıl tutarız diye bir dertle uğraş vermeye çalışıyoruz. Ve gerçekten Sakarya'nın en önemli dertlerinden olan kentsel dönüşüm kısmına odaklandık Mustafa abi bu son zamanda. Diyoruz ki aradan çok uzun bir süre geçti, 30 yılda bir Sakarya deprem görmüş. Sakarya'yı biraz daha depreme nasıl hazırlayabiliriz de canlarımız gitmez diye bir derdin içindeyiz. Birinci derecede odaklandığımız nokta bu. Her bir arkadaşımız işin bir yerinden tutuyor ve hepimiz diyoruz ki nöbeti nerede tuttuğunuzun hiçbir kıymeti yok. Nasıl tuttuğunuz önemlidir. Görüyoruz ki AK Parti teşkilatları mensupları bulunduğu yerde o yer neresiyse nöbeti en güzel tutmanın derdi içindedir. İyi ki böyle bir hareketin içindeyiz ve iyi ki Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderimiz var. Ve yine iyi ki Mustafa abi geldiniz. Biraz daha sizinle de mutlu olduk, motive olduk ve şeref bulduk. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim değerli İl Başkanım, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, saygıdeğer milletvekillerimiz, değerli başkan yardımcılarımız, kadın kollarımız, ana kadememiz, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımız, milletvekili, affedersiniz, belediye başkanı arkadaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bir defa bizi gönülden ağırladığınız için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi değerli arkadaşlar, yerel yönetimler olarak, AK Parti yerel yönetimler olarak kongreden hemen sonra çalışmalarımıza büyük bir hızla başladık. Bu çalışmaların bir tanesi de ben ve değerli başkan yardımcılarımla birlikte il ziyaretlerimiz. Bugün Sakarya bizim 10. il ziyaretimiz. Bu vesileyle sizleri ziyaret ediyoruz. Temel hedefimiz şüphesiz burada önce teşkilat mensubu arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Bu ziyaretlerde şu anda olduğu gibi.
Teşkilatta görev alan il başkanlarımız, il başkan yardımcılarımız, ilçe başkanlarımızla yakinen görüşme imkanı elde ediyoruz. Varsa onlarla da hasbihal ediyoruz. Daha sonra belediye başkanlarımızla bir araya geliyoruz. İl başkanımızın katıldığı, yerel yönetimlerden sorumlu il başkan yardımcımızın katıldığı ve tüm belediye başkanlarımızın katıldığı bir toplantı yapıyoruz. O toplantıda da seçimin üzerinden, yerel yönetimlerin üzerinden bir yıl geçti neredeyse. Bu arkadaşlarımızı bir yıllık yaptığı faaliyetleri yakından tanıma imkanı elde ediyoruz. Arkadaşlarımızı yakinen bizzat şahsen de tanıma imkanı elde ediyoruz. Evet, oturarak mı talep ediyorlar? Peki. Basın otur, öyle mi istemişsiniz? Oturarak daha mı iyi olur demişsiniz?
Efendim sesler karışıyor da mikrofon ve hoparlör. O yüzden oturarak.
Peki, peki tamam. Başkanım, şimdi alabiliyor musunuz sesim peki?
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Peki, bir aylık.
Basın da tam onun için böyle yaptı abi.
<laughs> Evet, bir yıllık değerlendirmemizi yapıyoruz.
<laughs>
Ve şüphesiz arkadaşların o çalışmalarını, birbirlerine yaptığı çalışmaları da aktarma imkanı da elde ediyoruz. Bizim yerel yönetimler olarak yapmamız gereken herhangi bir şey varsa onların da notlarını alıyoruz. Çünkü zaman zaman Yerel Yönetimler Genel Başkanlığı'nın da destek vermesi gereken hususlar da oluyor. Onları alıyoruz ve ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Bugün de bu vesileyle buradayız. Ben şimdi değerli arkadaşlar bakın Adapazarı'na girdik. Bir defa ben gençliğim Adapazarı'nda geçti. Onu söyleyeyim. Üniversite yıllarımın birçoğu burada geçti. Burayı yakinen biliyorum ve kalben çok sevdiğim bir yer burası. Benim için özel bir yer Adapazarı. Adapazarı sınırlarından girdik, otoyoldan çıktık. Buraya doğru geldiğimizde 15 yıl belediye başkanlığı yapmış, 7 yıldır da bir fiil yerel yönetimlerin içerisinde bulunan bir kardeşiniz olarak bir defa AK Parti belediye hizmetlerinin bu şehirde şehrin bütün dokusuna sirayet ettiğini görüyoruz.
Bu beni çok mutlu ediyor. Girdiğinizde trotuarlardan, bordür taşlarından, cephe çalışmalarından, peyzajından, temizliğinden bir şehrin AK Parti belediyecilik hizmetiyle bütünleşip bütünleşmediğini, bu AK Parti hizmetinin burada olup olmadığını çok rahatlıkla fark ediyoruz. Bakın, Anadolu'yu dolaşıyoruz. Hemen şehre girdiğimizde AK Parti mi var burada yerel yönetimlerde, başka bir parti mi var, bunu hemen rahatlıkla hissediyoruz. Hele CHP varsa çöpünden, çukurundan daha girmeden onu yine fark ediyoruz. İstanbul'da bizzat arabayla geçtiğinizde veya yürüyerek gittiğinizde, bir caddeden öbür tarafa geçtiğinizde, eğer bir CHP'nin yönettiği bir ilçedeyseniz, Sayın Başkanım, bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Dolayısıyla biz yerel yönetimler olarak aslında bize bu 23 yıllık Türkiye'de iktidar yolunu açanın yerel yönetimler olduğunu biliyoruz. Bu bizim için son derece önemli değerli arkadaşlar. Bizim belediyecilik anlayışımızda değerli arkadaşlar, biz bir tek şey biliriz. İnsanı biliriz. İnsanı merkeze oturturuz. Bizim için hizmet etmek durumunda olduğumuz insanlarımız her şeyden daha kıymetlidir. Bize oy versin veya vermesin. Dünya görüşü ne olursa olsun o bizim için önemlidir ve hizmetin en güzelini, refahın en iyisini onlara sunmak durumundayız. Bizim diğer bütün belediyelerden, diğer muhalefet belediyelerinden farkımız budur. Değerli arkadaşlar, bizim belediyelerimiz masada oturmazlar, makamda oturmazlar. Masa değil, saha belediyeciliği var bizim ilkelerimizde. Biz de makam değil, insanı önceleyen, insanın bizzat kendisini ziyaret eden, insanın ihtiyacı varsa onu oraya kadar götüren, acısı varsa onu paylaşan, sevinci varsa onu çoğaltan belediyecilik hizmetimiz var. Bizim belediyecilik hizmetimizin temelinde değerli arkadaşlar, reklam değil, hakikat belediyeciliği var. Biz yaptığımız işimizi en iyisini yaparız ve bunu teşkilat mensubu arkadaşlarımızla birlikte bunu milletimize en iyi şekilde yansıtmaya gayret ederiz. Şimdi CHP'ye bakarsak eğer, özellikle şunu paylaşmayı isterim. Bakın, CHP'de bizim dönemimizde başlanmış bütün eserler, bütün yapılar, altyapılar, üst yapılar, ulaşımlar, metrolar, bunların hepsi akamete uğradı değerli arkadaşlar. Biz de nasıl biz eser hizmeti yapıyorsak onlar eser değil hasar belediyeciliği yapıyorlar. Olanı bozuyorlar.
İşte bunun en güzel, en bariz örneği İstanbul'a gittiğinizde veya CHP'ye kaptırılmış veya CHP tarafından kazanılmış belediyelerde bunları rahatlıkla görüyoruz. Biz onlarda hizmet değil, hezimet belediyeciliğini görüyoruz. Bunu müşahede ediyoruz. Biz çöp, çukur, çamuru unutmuştuk arkadaşlar. Bakın çöp, çukur, çamuru 25 yıl sonra tekrar her tarafta görüyoruz. Bizim arkadaşlar yolsuzluk, rüşvet ve skandallar belediyeciliği tekrar karşılaştık. En son 1994 yılından önce İSKİ'yi hatırlar mısınız? En büyük skandal, en büyük yolsuzluk vardı. Şimdi aradan bunca yıl geçti. Maalesef CHP belediyeciliği geçmişte İSKİ'de olduğu gibi şimdi nerede yolsuzluk varsa, nerede skandallar varsa, nerede rüşvet varsa orada rahatlıkla bunları görebiliyoruz. Neticede biz yolumuza devam ediyoruz. Onlar da kendi bildikleri yollarında devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, basın eğer bizi şey yaparsa, uygun görürse biz bundan sonra kendi teşkilat mensubu arkadaşlarımızla görüşmelerimizi devam ettireceğiz. Bunun için de hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.